Çok şükür Devran Bey, hoş geldiniz.
Sağ olasın Serdar.
Cemo.
Korkma abla. Korkma.
Hmm. İndir indir. İndir. Bakın bugün burada kimsenin kanı yere düşmeyecek. İndirin o silahları. Ha yok ben kaşınıyorum diyen varsa da kimde kalabalık görüyorsunuz. Bakın bu otelin duvarlarını, taşlarını bizim atamız döşedi. Yavuz size ne söyledi bilmem. Ama bu otel bizim terimizin hakkı. Biz de hakkımız olanı aldık evelallah. Şimdi bizimle birlik olup onuruyla çalışacak olanın başımın üstünde yeri vardır. Ama yok, ben Kalleş Uzunkaya'nın yanında olacağım diyen varsa da aha kapı, aha da sapı. İyi düşünün, seçim sizin. Canım adınız neydi sizin?
Sinan.
Ferhat. İyi. Beni tanıyorsunuz zaten. Merasime gerek yok. Hoş geldiniz Alaz ailesine. Gelin bakalım bir konuşalım sizinle.
Serdar sen de benimle gel. İşimiz var.
Gerçekten delireceğim ya. Yani her seferinde nasıl kaçtığımız şeyin tam ortasına düşebiliyoruz ya biz.
Tamam abla sakin ol, bitti işte.
Nasıl bitti Cemo? Şimdi silahları indirdiler ama namlunun tam ucundayız ya, görmüyor musun? Kötü şeyler olacak.
Tam olacaksa olsun onun da üstesinden geliriz biz.
Hoşuna gidiyor değil mi böyle belalı işlere bulaşmak? Hepiniz bayılıyorsunuz hırgüre.
Abla benim tek hoşuma giden şey intikamımızı almak. Sen bundan rahatsız mı oluyorsun?
Cemo, bak bizim yaptığımız her şey başka bir şeye sebep oluyor ablacığım. Anlıyor musun?
Yusuf, ablamla abime çaktırma, çabuk gel. Zeliha yok.
Benim acil eve gitmem lazım. Bir sorun varmış. Haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
Of Cemo of.